Genel izleyici için uygundur.
Bu bölümde e, özellikle mide balonu ve mide botoksundan söz etmek istiyorum. Bu ameliyat için uygun olmayan hastalar için bir seçenek. Düşük kilosu olanlar, ameliyata uygun olmayanlar, ameliyat istese bile ameliyat olamayacak, ameliyata hazırlanan hastalar için, kilo verdirmenin değerli olduğu hastalar için bu seçenekler gündeme gelebilir. Mide balonu nedir? Mide balonu endoskopik yolla, yani ameliyat değil, mideye hortum atılarak midenin içerisinde bir silikon top şeklinde içinde havayla veya sıvıyla şişirilmiş silikonların bırakılması demek. Mide balonunda yaklaşık beş yüz altı yüz cc'lik bir e, mide hacminde küçülme ortaya çıkıyor. Hastanın yeme içme kapasitesinde bir azalma ortaya çıkıyor ve hastaların bu yolla kilo vermesi sağlanıyor. Mide balonları altı aylık ya da bir yıllık konulan balonlardır. Kesin ve net söyleyeyim, geçici metotlardır. Yani ömür boyu kalan, ömür boyu durması gereken şeyler değil. Bir yabancı cisim olduğu için gastrit yapabilir, bazı yandaş problemlere yol açabilir. O yüzden altı ay sonra, bazı balonlar bir yıl sonra yine endoskopik olarak çıkarılmalıdır. Uygun hastalarda seçerek yapılabilen bir işlemdir. İkinci olarak son yıllarda ülkemizde de çok yapılan, dünyada da çok gündeme gelen mide botoksu işleminden söz etmek istiyorum. Ameliyat için uygun olmayan hastalar, yüksek kilosu olmayan ama işte on on beş kilo vermek isteyen hastalar değerlendirildikten sonra uygulanabilir bir metot bu. Endoskopik olarak yapılıyor, bir ameliyat değil. Yaklaşık on beş yirmi dakikalık bir işlem. Midenin çıkışında mideyi boşaltan kasların içerisine yapılan bu botoks işlemiyle midenin boşalması geciktiriliyor. Yani mide geç boşaldığı zaman geç acıkıyorsunuz. Daha uzun süre bir tokluk hissi. Yine midenin üst kısmına yapıldığı zaman, iştah hormonları salgılayan bölüme yapıldığı zaman kısmen de iştahın azaldığını görüyoruz. Tabii bunun da botoksun etki süresi de dört beş ay, maksimum altı aylık bir süre. Ortalama iki ya da üç kez daha tekrarlanabilir bir metot. Kilonuz çok yüksek olmasa bile kilo verme çabanızda mide balonu ve mide botoksunun yeri var. Uygun olan hastalara bu işlem yapılabilmektedir ve hastalar da başarılı olmaktadır. Sağlıklı günler dilerim.